Bir tane sorumuz var ve bunun 28 tane maddesi var. Bu maddelerden yani bu ifadelerden hangileri küme belirtir, hangileri küme belirtmez? Bunları buluyorsunuz. Yan tarafına belirtilenleri işaretliyorsunuz, belirtmeyenleri çarpı olarak işaretliyorsunuz. 28 ifadenin 28'inde buluyorsunuz. Ayrıca bunların arasından 3 tanesini seçip ortak özellik yöntemiyle, liste yöntemiyle ve ven şeması olarak gösteriyorsunuz. Küme belirtir mi? Belirtmez mi? Bunları seçtikten sonra. Birincisi haftanın bazı günleri. İkincisi yaz ayları. Üçüncüsü 12 yaşından küçük olanlar. Dördüncüsü bir sürü insan. Beşincisi sınıfımızdaki başarılı öğrenciler. Altıncısı 30'dan yüksek alan öğrenciler. Yedincisi sevdiğim hayvanlar. Sekizinci 6A sınıfının zeki öğrencileri. Dokuzuncu 6 e sınıfının öğrencileri. Onuncu 6 e sınıfının en hızlı öğrencisi. Onbirinci 6F sınıfının 90'dan yüksek alan öğrencileri. Onikinci 6F sınıfının tembel öğrencileri. Onüçüncü 20'den büyük 30'dan küçük doğal sayılar 14. takdir alan öğrenciler 15. bazı iş adamları 16. alfabenin ilk 3 harfi 17. asal rakamlar 18. m ile başlayan aylar 19. iki basamaklı tek sayılar 20. Okulumuzdaki en yetenekli öğrenci. 21. 6 sayısının asal çarpanları. 22. 12 sayısının çarpanları. 23. En büyük 3 rakam. 24. Sevilen dersler. 25. En iyi takımlar. 26. 6A sınıfının 140 santimden uzun öğrencilere. 27. Zor sorular. Son olarak da 28. kaldı. 28. de en güzel şehir. Bunlardan hangileri küme belirtir, hangileri küme belirtmez? Yanlarında işaretleyin. Mesela 25 belirtir, 24 belirtmez diye hızlı hızlı yazmanız adına tek tek soruları yazmayın. Böylelikle çözün. Çözdükten sonra cevaplarınızı kontrol edin. Şimdi demiş ki bir de haftanın bazı günleri küme belirtmesi için ne olması lazımdı? Herkes tarafından kesin ve net bir şekilde belli olması lazımdı. E haftanın bazı günleri bana göre pazartesi salı sana göre perşembe cuma. O yüzden birincisi küme belirtmez. Geldim ikiye yaz ayları küme belirtir mi? Evet yaz ayları küme belirtir. Neden? Tüm dünya tarafında yaz ayları neler? Haziran, Temmuz, Ağustos. Kesin ve net. Bu yüzden küme belirtir. Üçüncüye geldim. 12 yaşından küçük olanlar. Evet herkesin anlık olarak kimliğine bakabilirim. Ve 12 yaşından küçük olup olmadığını bulabilirim. Küme belirtir. Dördüncüsü bir sürü insan demiş. Bana göre bir sürü insan 3 kişi. Başka birine göre bir sürü insan 50 kişi. O yüzden kişiden kişiye değiştiği için küme belirtmez dördüncü. Beşinciye geldim. Sınıfımızdaki başarılı öğrenciler. Bana göre sınıftaki öğrencilerin çoğu başarılı ama başkasına göre başarılı değildir veya neye göre başarılı? Matematiğe göre mi? Spora göre mi? Kesin ve net değil. O yüzden küme belirtmez. Altıncı maddeye geldim. 30'dan yüksek alan öğrenciler. Bakıyorum yazılı notlarını. 30'dan yüksek alanları kesin ve net bir şekilde ayırabiliyorum. O yüzden 6. madde küme belirtir. Geldim 7'ye sevdiğim hayvanlar. Benim sevdiğim hayvan köpek. Başka birinin sevdiği hayvan kedi. Başka birinin ki yarasadır bilemem. O yüzden kişiden kişiye değiştiği için küme belirtmez. Geldim 8'e. 6A sınıfının zeki öğrencileri diyor. Bana göre 6A sınıfının zeki öğrencileri hepsi. Ama her aileye göre kendi çocuğu en zeki öğrenci. O yüzden kişiden kişiye değiştiği için bu küme belirtmez. 9'a bakıyorum. 6 yıl sınıfının öğrencileri. 6 yıl sınıfının öğrencileri yoklama listesine baktığımda kesin ve net mi? Evet kesin ve net. O yüzden 9. küme belirtir. Ona bakıyorum. 6 yıl sınıfının en hızlı öğrencisi. Neye göre en hızlı? Neye göre? Kime göre? Yani en hızlı yazan mı? En hızlı koşan mı? En hızlı konuşan mı? Kişiden kişiye göre değiştiği için 6 yıl sınıfının en hızlı öğrencisi küme belirtmez. Yani 10. madde küme belirtmiyor. 11'e baktım. 6F sınıfının 90'dan yüksek alan öğrencileri. Evet yazılı kağıtlarına baktığımda 90'dan yüksek alanları belirliyorum. 11 küme belirtir. 12'ye geldim. 6F sınıfının tembel öğrencileri. Eğer ben 6F sınıfında olsaydım en tembel öğrenci ben olurdum. Yani Saadettin olurdu. Ama bir başkasına göre başka bir öğrenci tembel olabilir. Kişiden kişiye göre değişir. Bana göre en tembel benim başkasına göre de en tembel başkasıdır. O yüzden 12. madde küme belirtmez. 13'e geldim. 20'den büyük 30'dan küçük doğal sayılar demiş. Bakıyorum. 20'den büyük sayılar 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ve bunlar 30'dan küçük. Bu herkes tarafından kesin ve net olduğu için küme belirtir. Geldim 14'e. Takdir alan öğrenciler demiş. E ben insanların veya öğrencilerin aldığı belgelere bakarsam kim takdir almış, kim teşekkür almış, kim belge alamamış kesin ve net olarak herkes tarafından görülür. O yüzden 14 küme belirtir. 15 bazı iş adamları demiş. Kim bazı iş adamları? Kesin ve net mi? Hayır. O yüzden 15 küme belirtmez. Geldim 16'ya. Alfabenin 3 harfi demiş. A, B, C. Bu nereden sayarsanız sayın ilk üç harfi Ankara'da da saysanız İstanbul'da da saysanız alfabenin ilk üç harfi ABC'dir. Kesin ve net küme belirtir. Geldim 17'ye asal rakamlar demiş. Bakıyorum arkadaşlar asal rakamlar ne? 2, 3, 5 ve 7. Bunlar asal rakamlar. Hem asal hem de rakam. Dünyanın neresine bakarsanız bakın. Bunlar asal rakamlar. Kişiden kişiye değişmez. O yüzden küme belirtir. 18'e geldim. M ile başlayan aylar demiş. M ile başlayan aylar değişmez. Kişiden kişiye göre farklılık göstermez. Kesin ve nettir. O yüzden küme belirtir. 19'a geldim. 2 basamaklı tek sayılar demiş. 2 e basamaklı tek sayılar ne? 11, 13, 15 diye 99'a kadar gidecek. Kişiden kişiye değişmez. Kesin ve net. O yüzden 19 küme belirtir. Geldim 20. Okulumuzdaki en yetenekli öğrenci. Küme belirtir mi belirtmez mi? Arkadaşlar kime göre neye göre? Futbolda mı? Sporda mı? Resimde mi? Müzikte mi? Kişiden kişiye değişir. O yüzden küme belirtmez. 21. Alt sayısının asal çarpanlarını. Ne yapıyorum? Asal çarpan algoritması yöntemiyle bulabiliyorum. 2 ve 3. Tüm dünyanın neresinden bakarsanız bakın. Değişmez. O yüzden alt sayısı 21. madde küme belirtir. 22'ye geldim. 12 sayısının çarpanları. Evet bunu da tek tek bulabilirim. 22 küme belirtir. 23'e geldim. En büyük 3 rakam demiş. Rakamlar neydi? 0'dan 9'a kadar. E, en büyük 3 tanesi. 7, 8, 9. Dünyanın neresinden bakarsanız bakın. En büyük 3 rakam bunlardır. Kesin ve net küme belirtir. 24. Sevilen dersler demiş. Bana göre en sevilen ders matematik. Ben en çok matematiği seviyorum. Ama bir başkası Türkçeyi bedeni feni sevebilir. Kişiden kişiye değişir. O yüzden 24 küme belirtmez. 25 en iyi takımlar demiş. Bana göre en iyi takım Galatasaray ve Arsenal. Ama bir başkasına göre Real Madrid, Barcelona olabilir. Kişiden kişiye değişir. O yüzden bu küme belirtmez. 26 6 sınıfının 140 santimden uzun öğrencileri. E ben bunu metreyle ölçerim tüm öğrencilere. 140'tan uzun olanları kesin ve net olarak belirlerim, anlık olarak. O yüzden 26 küme belirtir. 27 zor sorular demiş. Kime göre zor? Örnek veriyorum bir öğrenciye göre bir soru çok zordur. O başka bir öğrenciye göre o soru çok kolaydır. O yüzden küme belirtmez. Geldim 28'e. Bu çok önemli. En güzel şehir demiş. Bence bu küme belirtmesi lazım. Çünkü Dünyanın neresinden bakarsanız bakın. Dünyanın en güzel şehri Ankara'dır. Kesin ve nettir arkadaşlar. O yüzden bence küme belirtmesi lazım. Siz de küme belirtir mi belirtmez mi? 28'i yorumlarda yazın. Ona göre ben de kontrol edeyim.